Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu, bugün bölüm bir Minecraft çekiyoruz. Ve çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Dur şunları yapalım. Tamam. Şunu mavi yap. Arkadaşlar siz uyuma odasını görün. Evso. Ya çıkamadım. Çıkamıyorum da. Bura böyle işte. Üçüncü odamız. Bakın böyle böyle. Güzel değil mi be? Üf, şu evso. Şuraya da kitaplık koydum. Arkadaşlar şu kaldırılmış. Çok güzel olmuş. Eskiden bu açılmıyordu. Sinan Koçili'de. Koçali'de. Koç. Koçili'de. Ee, şeyimiz böyle işte. Mutfağımız. Taş kırma odamız rahat baby. Ve burayı bugün yapacağım arkadaşlar. Bugün. Şimdi. Şuradan saksı. Saksı. Alıyoruz. Çiçek alıyoruz. Çiçek nerede çiçek? Bura teras arkadaşlar. Evin içinde teras yaptım yani o kadar. Nerede nerede nerede? Şuradadır zaten. İlk şunu alayım. Sonra şunu alayım. Sonracığımdan şunu alayım. Sonra şunu alayım. Sonra şunu alayım. Tamam. İlk gül bu bunu seçeyim. Gelin gelincikten başlıyor. İkili ikili. Ana koyamadım. Bug oldu. E bug oldu ha. Bug bug bug. Ben saymıyorum bu bug'ı. Arkadaşlar bug oldu. Ya böyle de bug olunmaz ya. Arkadaşlar bura böyle dursun. Biz uyuyalım en iyisi. Bura geçer. Among Us abi ya. Among Us'ta da böyle oldu. Gıcık oldum. İyi yazacağım. İyiye bug oluyor.
Arkadaşlar yeni bir ev yapacağım. Allah. Nereye yapayım yeni evi? Bunun şurasına yapayım ya. Aman portala girmeyeyim. Çok şaka şaka. Bu basamaktan ev yapacağım lan. Lengit. Ben onu kıracağım lan. Bir parçasından bozuluyor. Şöyle ya. Gıcık oluyorum sesi. Zaten hiç gitmiyor. Ben şunlardan ev yapacağım. Kaç? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizli, on, on bir, on iki, on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Uy, çok ucuz atlattım. Minecraft'ta ev yapımı böyle yapılmaz. Ama ben bu sefer böyle yapacağım. Arkadaşlar Ali Eren diye biri var. Arkadaşım, görmüştürsünüz beni. Görüntüsünü açmıştı. Beni göstermişti. Dur, ilk birinci kat yapayım. Dört bas, dört yukarılı. Şimdi ikili, ikiliyi de mavi olanından yapacağım. Şuraya kapı yapayım ya. Ters bir yere kapı yapmak istemiyorum da.
<laughs> Arkadaşlar videoyu biraz durduruyorum. Arkadaşlar ve o iki de beş dakikada bunları yaptım. Yani şu kapı, şu kapıyı kullan. Dur şimdi ne alacaktım? Basamak. Şuraya basamak yazayım. Tamam. Şurada bir basamağımız olacak. E yok burada bir basamak. Hile. Basamak. Basamak. Şuradan bulayım o zaman. Lan basamak yok. Aha. Basamak yok. Lan şurada olması lazım. Abi aga be. Basamak yok. Şu basamağı alayım o zaman. Arkadaşlar ilk bölümden ev bölümlerinden bunu yapalım yani. O kadar da değil zaten. Biraz keseceğim zaten. Arkadaşlar biraz sustum. Kendimi verdim. Yapıyorum. Şöyle. Şunu kır, şunu kır. Şunu da şöyle yap. Bir, iki, üç.
Devam ediyoruz. Hala suskunum arkadaşlar. Şimdi cam. Cim. Cim. Ben camımı neyden yapayım, neyden yapayım? Şundan yapayım dermişim. Ya şu camımı kıramadım ben. Oh. Lan ziline de başlayacağım. Lan sabah yap şunu ya. Minecraft yüklerseniz çok ses geliyor ya. Dur ben öyle diyorum da. Neyse. İlk bölüm şu kadar yapalım. Yapıyoruz. Ve hala yapıyoruz. Koyacağım ya. Hadi yap. Baba. Minecraft oynarım ben. Minecraft oynarım ben. Deli çocuk değilim sen.
Şimdi üstü kapat. Dur ben bunu... Evet, zıplayabiliyormuş. Neyse zaten evde zıplamayacağım ki. Ama oyunda evde. Gerçekte zaten yetmiyor boyum. Devam ediyorum. Çok mu geniş yaptım, bana mı öyle geldi ya? Yok, bana öyle geldi. Yani şuradan. Hadi bir türlü bitiremedim. Ben şu üstü bitirince geleceğim arkadaşlar tekrar. Arkadaşlar kapattık. Şimdi eşyaları almaya. Ben eşyaları alınca yine geleceğim ve yine geleceğim ve yine geleceğim. Ve gerekli maddeleri aldım. Dur, yanlışlıkla onu elledim. O. Uy, uy kafa geldi. Kalma kapıyı. Yok ya, böyle yapmayayım. Ha tamam, şu iki tablo dursun. Şuraya şöyle yurt yaparmış gibi yaptım. Burada şöyle bir düzen yapmak istiyor.
Dur. Bir akşam yap bak olursa. Lan zaten gündüz ya. Olur olur. Ana olmadı, bu da kaldırılmış. Güzel ya. Şuraya şöyle iki sandık koyalım. E, tamam, içlerini de doldurayım ben. Demek. Hepsinin içine üç tane koyayım yeter. Dur. Önemli olan nerede? Nerede? Şuraya koy. Tamam, bu kalsın. Koy. Buna şunları koy. Lan attım lan. Bunu koyma. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunların hepsini buraya koy. Şimdi televizyonu nereye yapacağız? Lan dur, aynen H D televizyon yapacağım. Arkadaşlar kötü olabilir ama güzel oluyor var ya. Gerçek izleyemiyorsun ama güzel oluyor. Siyah yününüzü alıyorsunuz. Tuş. Tuş mü? Tuş. Tuş. Neyse şunu da şöyle bulalım. İsmin ne? Düğmeler mi ya? Bunun ismi yine mi değiştirildi ya? Bakın bunu böyle koydunuz ya. Bunu da böyle koydunuz ya. Bu tuşları da buraya koydunuz ya.
Böyle tuşları ayarlayabiliyorsunuz ya. Çok bir şey yok. Da şimdi ben nereden izleyeceğim? Şuradan izlerim. Uyurken de. Uy, güzel oldu arkadaşlar. Bak buraya böyle oturursun. Böyle böyle buna tıklarsın böyle. Oynarsın ya. Ve bu videodan bu kadar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Dur. Görüşmeyiz. Uy. <laughs> Tamam lan o. Oğlum bunu koyacaksın. Koyma ya. Dur. Dur, yere güzel bir şey yapmak istiyorum. <laughs> Klasik ben. Altıya altılı yer koyar mı baba? Koyar. Bakın. Kardeşim bunu böyle dur. Oturuyorsun ya. Oturuyorsun ya. Bunu böyle oturuyorsun ya böyle. Rahatça. İşte böyle izlersin. Tıkla tıkla tıkla. Aha izliyor. Tamam. Bu videodan bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burayı da böyle kapla. Tamam. Korona korona çıktı dünya korona. Tamam, bu, bu, bu videodan bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.